Doğdun abicim, mutlu yaşlar dilerim. Seni çok özledim. Ben oraya gelince babaannem buraya getirirken umarım seni de görürüm.
Doğum günün kutlu olsun Toprak. Nice mutlu senelere.
Merhaba Toprak abicim, iyi ki doğdun, nice güzel yaşlara.
Toprakçım doğum günün kutlu olsun. Nice güzel yaşların olsun. Seni seviyoruz.
Tuğra Toprak, doğum günü kutlu olsun. Nice sağlıklı, mutlu, uzun bir ömür diliyorum. Başarılar diliyorum. Allah'a emanet ol.
Tuğra Toprak doğum günün kutlu olsun.
Tuğra Toprak doğum günü kutlu olsun oğlum. Nice güzel yaşlara.
Tuğra Toprak oğlum, onun doğum günü kutlu olsun.
Merhaba Toprak, doğum günün kutlu olsun.
Merhaba Toprak, nice senelere doğum günü kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Toprak.
Toprakçım merhaba. Doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın huzur ve mutluluk getirsin. Allah'a emanet ol.
Tuğra Toprak, doğum günün kutlu olsun oğlum. Susurluk'tan sana selam.
Sevgili Toprak, doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle uzun ve mutlu bir hayat sürmen dileğiyle. En kısa sürede görüşmek üzere.
Doğum günün kutlu olsun Toprak Bey. Nice mutlu senelere.
Toprakçım iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Tuncay amcam Moskova'dan çokça selam söylüyor sana. Mutlu yıllar kardeşim. Toprak amcam. Mutlu yıllar Toprak.
Değil mi şimdi? Söyleyeyim mi?
Evet söyle.
Toprak! Doğum günün kutlu olsun güzel yavrum benim. Tatlı oğlum benim.
Doğum günün kutlu olsun Toprak.
Ah, maşallah oğluma benim be.
Seni çok seviyoruz.
Kaç yaşına girdin yavrum?
Evet. Tuğra Toprak, doğum günü kutlu olsun amcacığım. Hadi böyle bay bay yapın. Bay bay yapın. Aslan bay bay yap abi. Aslan öpücük ver. Öpücük ver. Aslan. Öpücük ver Yaz.
Doğum günün kutlu olsun Tuğra Toprakçığım. Seni çok seviyoruz.
Nice mutlu yılların olsun.
Sevgili Toprak, doğum günün kutlu olsun. İleriki hayatında başarı, mutluluk ve huzurla olsun. İleride sevdiklerin her zaman senin yanında olsun. En kısa zamanda seninle görüşmek dileğiyle.
Ee, sevgili Toprak, baban e, benden bu videoyu çekmemi rica etti. Aslında beni zorladı bunun için. E, döverim överim dedi. E, ben de bu videoyu çekmek zorunda kaldım. E, baban seni gerçekten çok seviyor. Bunu unutma. Uzun yıllardır babanla çalıştık. E, toprak aşağı toprak yukarı bazen bizi çok daraltıyordu. Neyse e, söze geleyim. yedi doğum gününü kutlar. Sana kalan hayatında başarılar dilerim. Ee, İnşallah her şey gönlünce olur ve hayatta istediğin her şeyi elde etmeni umut ediyorum. Mutlu yıllar diliyorum.
Tuğra Toprak, doğum günün kutlu olsun ablacığım. Umarım yeni yaşın sana istediğin tüm güzellikleri getirir. Daha nice mutlu yıllara.
Oğlum Tuğra Toprak, hayırlı yaşların olsun oğlum. Sağlıkla, sıhhatle bütün güzellikler senin olsun. Allah'a emanet.
Kuzen Toprak abi, doğum günün kutlu olsun. Kızlara çok bakma, dersini yap bence. Hadi Allah'a emanet ol, bay bay.
Tuğracığım merhaba. Tuğracığım merhaba. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. İnşallah yeni yaşın sana sağlık, mutluluk, huzur ve tabii ki de para getirir.
Toprakcığım, doğum günün kutlu olsun. Nice senelerin olsun inşallah. Sağlıkla, huzurla bir yaşların olsun inşallah. Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun. İyi ki hayatımızdasın. İyi ki iyisin abi.
Merhaba oğlum. En sona ben kaldım mesaj için. Bugün senin kadar benim adıma da büyük mutluluk duyduğum günlerden birisi. on yedi yaşına giriyorsun. Hatta yaşamımda en büyük mutluluğu sen doğduğun zaman seni kucağıma aldığımda yaşadığım mutluluk. Ve o mutluluk bir daha hiç geçilmedi. Her sene günden güne arttı. on yedi yaşına geldin artık, kocaman adam oldun. Sana anlatacaklarım o kadar çok şey var ki. Bir dakika, kapı çalıyor.
Belki de anlatacaklarımı yüz yüze anlatırım.
Yavaş sakin.
Ben senin için geldim.
Ben değil.